Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine güzel ve kısa bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu antrenörlük vefasız meslektir. Neden öyle diyorsun hocam diyorsanız hemen ufak bir test yapabiliriz. Size 4 tane isim söyleyeceğim. Tanıyacak mısınız bakalım. İlki Robert Bauman. İkincisi Glenn Mills. Üçüncüsü Hilmi Pekünlü ve Ivan Abadjiev. Eğer bu sorulara hemen cevap verebilirseniz tabii ki sizi tebrik ediyorum. Siz kıymet bilen ve gerçekten antrenörlere saygı duyan ve onların kim olduğuna zaman ve emek ayırmış, takdir eden insanlarsınız. Ne yazık ki %98'i toplumun bu konuda yeterli bir bilgiye sahip değil. Şöyle örnek verelim. İlk isim Robert Bauman'dı. Robert Bauman Amerikan yüzme takımının ve özellikle hani Most Decorated Swimmer, en çok şaşalı madalyaya sahip olan yüzücü ünvanına sahip olan, defalarca altın madalya ve olimpiyatları kazanmış olan Michael Phelps'in hocasıdır. İkincisi Usainbolt desem sanırım herkes tanır. Usainbolt ve Jamaika milli takımının atletizm hocasıdır. Jamaika'dan çıkmış bütün şampiyonların hocasıdır. Üçüncüsü ise bizim kültürel olarak biraz daha yakından tanıdığımız bir isim olacak. Hilmi Pekünlü, Naim Süleymanoğlu'nu keşfeden halter antrenörüdür. Ve onu haltere kazandıran, halter temellerini veren güzel büyük antrenördür. Ve Ivan Abadjiev ise yine Bulgar milli takımının ve dünyadaki en iyi halter hocalarından biri olarak görülen bir halter antrenörüdür. Özellikle Naim Süleymanoğlu'yla Sydney Olimpiyatlarında çalışmıştır. Tabii siz bu sorulara bu şekilde hızlıca cevap verebildiyseniz tebrik ediyorum ama dediğim gibi ne yazık ki atletleri, profesyonel atletleri, şampiyonları yetiştiren bu antrenörler gerektiği kadar tanınmamakta ve bilinmemekte. Oysa ki size dünyaca ünlü atletleri sorsam hemen tanıyacaktınız. Michaelphelps desem, Usainbolt desem, Naim Süleymanoğlu desem, Mike Tyson desem, Michael Jordan desem hemen tanıyacaktınız. İşte bu sebeple antrenörlük mesleği vefasız bir meslektir diyoruz. Çünkü başarılı şampiyonları yetiştirmiş olan o antrenörler saatlerce, günlerce, haftalarca, aylarca, sezonca emek vermiş, atletle terlemiş, atletle belki depresyona düşmüş, çıkmış, onun iyiliği için birçok fedakarlık yapmış olan o emektar, güzel insanlar ne yazık ki hak ettikleri kadar hatırlanmamakta ve takdir görmemekte.
Herhalde en çok bilinenler futbol antrenörleri falandır yani dünyada. Onun dışında ne yazık ki böyle diğer branşlardaki emektar, bilgili insanlar yeterli seviyede takdir görmemekte. Bu üzücü bir şey. Diliyorum ki bu kıymetli insanların da kıymetinin bilindiği, tanındığı, gerekli saygı, takdir ve herhangi maddi manevi karşılığının alındığı günlerin gelmesi ve insanların bu bilince ulaşmasını dileyerek bu videoyu bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman gibi güçlü ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.